Anneciğim ben markete gidiyorum. Gelecek mi?
Hı hı.
Gel. Çok yoruldum anneciğim. Ay bunlar da ki.
Anne.
Ne güzel.
Baya baya baya.
Şimdiden başlayalım.
Anne baya.
Ben almam. Ben cipse yasaklıyım var.
Anne anne. Baya baya baya.
Param mı var? Tamam. Sen ödersin, ben yemeğe de kalmıştım. Bir tane bundan var. Ben severim. Atalım.
Abi bundan değil.
Hayır hayır yok yok. Yok almıyorum, cips sevmem. Bunu da severim.
Bundan değil.
Zarar benim için. Bir tane şöyle bir cipsi var.
Anne, anne, anne.
Ne diyor? Patio patates cipsi sade yazıyor. Gong var. Sonra balık kraker var.
Anne, bundan alacağım.
Sevmem. Hayır anneciğim, izin vermiyorum. Bir de bundan.
Lütfen anneciğim.
Dur anneciğim bakalım be. İki tane albeni var. Sonra iki tane de bundan var.
Anne bundan.
Bunu severim. Atalım bir tane. Bir tane kalp kek var. Bir tane kraker var.
Bundan. Bundan.
Anneciğim oraya daha gelmedik. Koy. Bir tane bundan var. Severim. Ben bir tane daha bundan var. Bir tane daha bundan var. Bir de bundan var. Bir de bundan var. Bir de bundan var. Anneciğim öyle. Bir bundan var. Bir de bundan var. Aa ben bunu severim. Atalım. Bunu sepet atalım. Sevdim ben.
Gördüm anne.
Sen de mi sevdin?
Gördüm. Aha.
Bir tane bundan var. Bir tane bundan var. Bir tane de bundan var. Tabii de ben hiç sevmiyorum.
Buradan çocuğum.
Hayır hayır hayır.
Buradan.
Şöyle. İki tane bundan var. İki tane bundan var. Bunu almıyoruz. Hayır. Bir tane daha bundan var. Şimdi gidelim. Gel şimdi mağaza ürünlerine gidelim. Bu kadar yeter anneciğim, gel.
Anne dede.
Ay.
Baba.
Merhaba. Ne diyorsunuz? Topla koyayım.
Bundan
Zıt. beş lira. Zıt. kırk lira. Zıt.
Anne bundan geliyor.
yüz lira. yüz lira.
Ben, ben bundan çok seviyorum.
Hmm, hani onlar? Zıt. sekiz lira. Paralarınızı alayım.
Peki. Açacağım.
Poşet ister misiniz? İster misiniz poşet? Alalım.
Karıştırdım.
Şöyle dursun. Şöyle poşet alalım. Sizin anneniz nerede?
Burada bekliyor.
Dur fişinizi de alalım. Şöyle. Bir dakika, şunu yapamadım. Hadi. Görüşürüz. Görüşürüz. Sıradaki. Ay başka müşterim gelmedi. Bari ben de gideyim. Toparlanayım. Sepetimi, paramı alayım.
Baba, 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 baba.
Merhaba.
Bundan döneceğim.
Ben kapatıyorum dükkanı, artık yarın alırsınız. Hani onlar da al parasını buraya koyarsın. Alma tamam alma alma. İzin vermiyorum. Hadi sana bedava olsun bu. Şundan bedava vereyim sana. Hadi küçüksün sen. Al.
Anne.
Nasıl olsa fazla varmış burada. Tamam ben gidiyorum. Daha başka birileri yok, ben gideyim.